Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok e, güzel bir modelin anlatımını yapacağım sizlere. <clears throat> Önceden ben zürafamı yapmıştım arkadaşlar. Yeşil rengi kullandım. Şu yeşili yedi yüz kırk nolu. Ve anlatımımıza geçelim. Arkadaşlar ilk önce yapacağım modeli gö- göstereyim size. Şu modeli yapacağım arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Kalpli bir model. Biraz da farklı yani. İki zürafa çektim. Ortadan bir tane zürafa bıraktım. Yanındaki zürafaya batıyorum. Şöyle bir yuva yaptım arkadaşlar. Yuvama geri dönüyorum. Şimdi buraya yaprağını yapacağım arkadaşlar. Küçük bir pırpır yaptım. Pırpırın üstüne batıyorum. Bu şekilde. Tekrar buraya bir tane pırpır yapıyorum. Aşağı iniyorum arkadaşlar. Bu şekil. Yukarı çıkıyorum. Bu şekil beş tane pırpırlı bir yaprak yapacağız.
Arkadaşlar oldukça yavaş yapmaya gayret gösteriyorum. dört yaprak oldu. Ve sonuncu beşinci yaprağımızı da, beşinci pırpırımızı da yapalım yaprağımızın. Bu şekilde. Buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımızın üstüne batıyorum. Bu şekil. Buraya da küçük bir pırpır yapacağız. Alta geçiyorum. Aynısından bir daha yapacağız arkadaşlar. Küçük bir pırpır üzerine geçiyoruz. Üzerine de bir tane pırpır yapıyoruz. Ve alta geçiyorum. Dibimizin dibinin yeşili böyle arkadaşlar.
Bu şekilde. Arasında kendiniz istediğiniz e, şey arada yani miktarda yapabilirsiniz. Seyrek isteyen seyrek yapabilir. Sık isteyen sık yapabilir. Ben yeşilini de burada bırakayım arkadaşlar. Kırmızıyı alalım. Kalplerimiz kırmızı olsun. Şimdi minik kalpler yapacağız arkadaşlar buraya. Yayından sonra devam edelim diye yeşili koparmadım ama beni zorlayacak gibi. Şuradan başlayalım. Arkasını neden çevirdim arkadaşlar? Ee, sık iğnesi ön tarafına gelsin diye yaptım onu. Siz de bu şekilde başlarsanız. Buraya çok küçük minicik bir pırpır yaptım. Döndüm arkadaşlar. Burayı biraz bol bırakacağım. Şu şekilde yeterli. Tekrar en dibine batıyorum. Arkadaşlar. Burayı da böyle biraz geniş bırakıyoruz. Bu şekilde. Tekrar dönüyorum. Burası çift katlı olacağı için orayı tekrar ayarlama yapıyoruz. Böyle bu şekilde. Yine en dibe geliyorum.
Şimdi sık iğne şeklinde dolduracağız arkadaşlar. İsterseniz kalbin boyutunu küçük ya da büyük kendiniz ayarlayabilirsiniz. Burayı sık iğne şeklinde dolduruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bıraktığımız yuvayı kaç tane sık iğne ile doldurabilirsek, ben saymadım şu anda. Bir tane daha yapayım. Ortadaki pırpırımıza tekrar batıyorum ben burada. Şu şekilde. Böyle yuvarlak gibi gözüktüğüne bakmayın. Sonra şekil alacak arkadaşlar orası. Kalp şeklini alacak. Tekrar ikinci yuvamıza geçtim. Biraz ipler birbirine karışıyor ama böyle devam edeceğiz.
Bu ikinci gözü de aldığı kadar sık iğne ile dolduruyorum arkadaşlar. Sık iğnelerinizi de sık ve küçük yaparsanız daha düzgün olur diyorum. Evet arkadaşlar, bunu bitiriyorum. En son battığımı yeşiline batıyorum arkadaşlar. Yeşilin dibine batıyorum. Burada keseceğim. Birinci kalbimizi yaptık. Şu şekil. Yanına şimdi bundan bir tane daha yapacağız arkadaşlar. Minik bir pırpırla başlıyoruz. Dönüyorum arkadaşlar. Buraya bir yuva yapıyoruz. Pırpırın da üstüne batıyoruz. Kalp şeklinde bırakıyoruz buraları. Tekrar en dibine batıyorum. Arkadaşlar şu anda biraz hızlı gitmeye çalışıyorum. Birinci yavaş gösterdim diye bunu biraz hızlandım. Tekrar sık iğnesine geçeceğim şimdi arkadaşlar.
İkinci yuvamıza geçtim arkadaşlar. Yavaş yavaş örneğimiz tamamlanacak. Bakalım bitmiş mi? Bu kadar kafi arkadaşlar. Son bir defa da yeşilin dibine batıyorum. Ve ipimi kesiyorum burada. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Çok çıtı pıtı, çok da hoşuma giden bir model oldu arkadaşlar.
Şöyle birbirine bakan da olabilir mi diye düşündüm. Şöyle birbirine bakan da çok tatlı durur diye düşündüm. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Son zamanlarda gördüğüm farklı örneklerden biri. Arkadaşlar videomu burada bitiriyorum. Başka örnek anlatımlarında buluşmak üzere. Hoşça kalın.